Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti bereketi hepimizin üzerine olsun. İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size de bir fikir olsun diye Bismillahirrahmanirrahim. Yani bilen biliyor, bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Bu karnabaharımızı yaklaşık 5 dakikadır buharda şey yapıyoruz. Yaklaşık 5 dakikadır buharda haşlıyoruz. Eve kesinlikle koku girmiyor. 5 dakikada bak haşlandı. Evet. Ocağı kapattık. Böyle süzgece koyuyoruz. Altına da tencerenin yarısına az su koyuyoruz. Kısık ateşte böyle kapağımızı kapatıyoruz. Bir yerinde hani bir şey buhar. Gerçi bir şey olmaz. Zaten her bir kapağın şey bacası var, şey var. Yani yine de güzel kaynıyor, şey oldu yani haşlandı. Evet arkadaşlar. Bunları birazdan şey yapacağım. Kızartacağım. Böyle. Kesinlikle eve koku girmiyor. Yani koku olsa bile az az bir şey koku oluyor. Çünkü kaynamadığı için. Böyle dedim hani size de güzel bir fikir olsun. Hem çabuk kaynıyor hem yani böyle. Sadece süzgecimiz biraz şey oluyor. O da hani kirlenme değil. Böyle arkadaşlar. 5 dakikada haşlandı. 1 kilo karnabaharımız. Yaklaşık 1 kilo var. Böyle. Bunları güzel bir şekilde haşlandı yani. Kızartacağım birazdan arkadaşlar. Patates için de geçerlidir bu. Bir ara onu da yapacağım. Brokoli için de geçerlidir. Bütün sebzelerimiz için geçerlidir yani havuç için de. Suya koyduğumuz zaman hem vitaminini kaybediyor. Yani bilmiyorum, bana bir şeydir. Bana böyle haşlamak daha şey güzel, mantıklı geliyor. Yine de herkesin bildiği bir şey var.
Burada bol peynirli ıspanaklar. Az bir şey yağ koyalım. Güzel kızarması için. Arkadaşlar böyle. Söylediğim gibi güzeldir yani. Normalde suda haşladığım zaman ev inan ki karnabahar kokusunda yani bir saat boyunca bu sefer pencereleri açıyorduk. Açmak zorunda kalıyorduk. Ama şimdi öyle bir koku yok yani, hissetmiyorum. Yani dediğim gibi olsa bile azdır. Evet arkadaşlar. Kızarttığım zaman da şimdi bu vlogu kapatmam lazım. Kızarttığım zaman da belki onu da 3-4 dakika çekerim başka bir vlogda. Evet, şimdiden yapan yiyen herkesin ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Allah hepinizden razı olsun. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Hayırlı cumalar bu arada hepinize. Hayırlı cumalarımız olsun inşallah. Evet. Buraya kadar izlediyseniz tekrardan Allah hepinize razı olsun. Teşekkürler. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.